Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber silah oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ismi uzun olduğu için yazmadım. Arkadaşlar çünkü söylediğimde şey oluyor. Bazen ya hata yapıyorum. Arkadaşlar ilk maçımızda kaybettik. Arkadaşlar hemen oyunu size göstereyim arkadaşlar. Çok mükemmel bir oyun oldu. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Kırmızıyız biz. Allah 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 Allah. Hayır hayır. Lan öldük ya. Arkadaşlar online olur. Herkes gerçek adamlar. Lan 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 lan. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Aa, aa, aa. İn, in. Kimle boş yapıyorsunuz oğlum siz? Ya, bum. Kafası neydi arkadaşlar? Hayır arkadaş silah vermem kimse. Öleceksiniz. Aa. Allah'ını öldürdüm vallahi. Çok güzel oyun arkadaşlar. Bakın o kanas benim. Ana. Hayır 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 hayır. Öldü lan öldü lan. Hayır ben öleceğim ben öleceğim hayır hayır. Aha daha bir sürü canım var belki. Adam tek attı lan bize. İşte kırk birimiz oldu kırk birimiz. Şimdi buradan hemen burada seçtik pompalımızı. Oo yukarıdaki. Hayır hayır kimse vermem. Bravo. Arkadaşlar çok saçma oldu ama boşver. Buradan de devam edelim. Lan lan. La la. Herkesi öldüreceğim. Herkesi. Herkesi. Hayır kaç. Baba. Aa. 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 Arkadaşlar bu oyunu ben bitirmek için değil, eğlencesine oynuyorum arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum demiyorum arkadaşlar, eğlencesine. Şimdi diyorsunuz hiç güzel oynamıyor ya. Neden arkadaşlar? Çünkü ben bunu eğlencesine oynuyorum sizin için. Ben de demedim ben. Aran a a a. Al. Ah. Hayır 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 hayır. Öldüm ya. Allah dev kırk dokuz var ya.
Biz daha çabamızı aldık hemen. Magnum magnum bum. Bum bum. Bum. Kaçın. Aha, aha. Magnumu bırak. Bum. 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 Aha bende de bir küçük kız var. Ne oldu? Evet arkadaşlar. Öl. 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 Ne oluyor? Diş, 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 diş. Kaç kaç. Ah, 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 ah. Öl. Kaç aşağısınız oğlum, öyle kafanızı yersiniz. Hayır, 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 hayır. Bış, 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 bış. Allah belanı versin. Ulan! Sıçacağım ağzına ya. Lan. Hayır, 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 hayır. Onun üstüne çıksana lan. Aha Allah çıkana kadar zaten bitti. Aha, bum. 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 Ay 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 of. Şu patlat lan onları. Vur vur aa aa aa. Hemen geçelim arkadaşlar. Aha, füzemi aldım. Uçum aha, aha bitti. Hayır, aa öldü. Aa öldü. Anneanne, anneanne. Verin oğlum silahları lan. Aa, beraber öldük. Ya, üf. Hemen uçma pompalı bilmem ne nesine. Uçuyor lan. Ulan ne oluyor bu? Aa. Herkes öldü arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ülkemize dalıyoruz içlere. Arkadaşlar şu anda tepedeyim. Bildiğiniz gibi. Hadi düşme, düşme. Düşme, düşme. Düşme, düşme, düşme. Aa. E ben şimdi nasıl ineceğim? Öldüm ya.
Silahlarımızda evet. Pompalımızı alalım. Evet, nefret etmem silah aldım ya. İf. Bana geri kazandım. Elime bakın. Ana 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 ana. Üf. Karas var elde. Bum bum bum. Öldü. Aa. Kafayı yemiş arkadaşlar. Oy, oy. Neden ne oluyor kardeşim? Gel lan buraya, adam mı oldun? Dink. Aa. Yumruğu ama havada kaldı ayaklarımla birlikte uçarken güllerin üstünde. O nasıl? Aa! Uç. Aa, Allah belanı versin. Allah belanı. Aa, vay vay vay. Kaç. Hayır. Vallahi kazandım. Çok acayip kazandım ama Allah ekber. Ben dedim niye uçuyor? Oha ah, ah, ah. Tamam abi, tamam tamam. Kafanı yersin öyle. Kaç. Ah. Bir buraya bak istemiyorum. Ananı avradım. Kaç. Ah, bu bu bu. Alamadım silahı. Allah öldüm ya. Adam acayip vuruyordu ya. Yakına geldim üçüncüyüm kardeşim. Bir de. Evet, yumruk atıyorum şu anda adama. Çin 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 ana. Onun beş yüz tane merminin mi var lan senin? Ağzına. Ağzına ağzına. Aa, aa. Aa, aa. Bunu alalım. Bunlar kazanmıştık. Lan. Geber lan. Geber. Geber. Öldü. Öldü o zaman. Silahını verin lan bana. Hayır. Hayır.
Ne geldi? Evet. Bu, arkadaşlar bu elden sonra video sonra gelelim. Kaçın. Dalır öldürür kafası kırır. Öldürdük arkadaşlar. Öldüğümüzde video sonra geleceğiz arkadaşlar. Yanlışızlar gelmeye başladı. Evet. Geri öldüm. Öldü diyor ya, öldürdüm. Ters. Ulan adam aşağıya uçtu lan, bir tane vurdu. Bum. Bum. Ah, ah, ah. Ayağına yer tireyle. Evet. Kimseye vermem o canım silah. Oh, vallahi vermedim. Herkesi öldürdüm. Hayır hayır, popali gitti aşağıya. Aa, düş. Oh, oh, Allah senin belanı versin. Öldüm. Evet arkadaşlar. Bu videoda sonra gelelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.